Çığlık Ormanı, İngiltere. İngiltere'deki Smarden ve Pluckley köyleri arasında bulunan bu orman, halk tarafından en perili ormanlar arasında ilk sıralarda yer alıyor. Geceleri ormandan gelen korkunç çığlıklar, sisli gecelerde duyulan ayak sesleri ve fısıltılar en çok raporlanan olaylardır. Bu nedenle zamanla Çığlık Ormanı olarak anılmaya başlandı. Ormanda kaybolan insanların hayaletleri dolaşıyor, ziyaretçilere musallat olduğu söyleniyor. Özellikle yerel halk 18. yüzyılda yaşamış olan intihara meyilli bir albaydan ve köylüler tarafından yakalanıp ağaca asılmış ve kafası kesilmiş bir hayduttan bahsediyor. Yakındaki köy sakinlerinden çoğu ormanda seyahat ederken onları takip eden siyah gölgeler gördüklerine dair yeminler ediyor. Orman hakkındaki en ciddi vakalardan biri de bulunan 20 cesettir. 1 Kasım 1948 sabahı Melton bölgesinde 11 çocuk olmak üzere 20 kişi ölü bulundu. Cesetler resmen et yığını haline gelmişti. Hiçbir yara izi bulunmaması çok dikkat çekiciydi. Birçok insan katliamın gerçekleştiği Cadılar Bayramı gecesi ormandan gelen garip ışıkları gördüğünü bildirdi. Otopsiye götürülen cesetlerden ölümlerine dair hiçbir ipucu çıkmadı. Yetkililer 3 hafta sonra ölüm sebeplerinin karbon monoksit zehirlenmesi olduğunu belirterek soruşturmayı hızlı bir şekilde sonlandırdı. Bu davranış gerçek anlamda çok dikkat çekiciydi. Zaten karbon monoksit zehirlenmesi başlı başına bir ironi barındırıyordu. Özel dedektif olan Robert Collins sonuçlardan tatmin olmayınca vakayı araştırmaya devam etti. Smarden köyünde bilinmeyen bir dini tarikatın sözde faaliyetleri hakkında ipuçlarını ortaya çıkarmak için birçok tanık görüşmeleri gerçekleştirdi. Ertesi yıl ise trajik bir araba kazasında öldü ve sonrasında vakayı araştıran kimse kalmadı. Yıllar sonra Ekim 1998'de 4 üniversite öğrencisi yine aynı ormanda ve 50 yıl önceki olayla aynı gece kayboldu. Daha garip olan ise halkın yine gökyüzünde benzer ışıkları gördüğünü iddia etmesiydi. Cesetleri asla bulunamadı ve 3 hafta sonra polis soruşturması durduruldu. Daha sonraları paranormal vakaları inceleyen birkaç bilim insanı olayları kanıtladığını iddia etseler de dikkate alınmadılar. Cehennem Köprüsü, Michigan.
Michigan Algoma kasabasındaki meşhur Cehennem Köprüsü'nün hikayesi Elias Frisk adlı kişinin kurgusal figürü etrafında şekillenmiş diyebiliriz. 19. yüzyılın ortalarında Kent County'daki birkaç kasabada çocuk kaçırma olayları yaşanmaya başladı. En çok mücadele veren kasaba bugünkü adıyla Rockford olarak bilinen Lafenville kasabasıydı. Olayla mücadele etmek için kasaba halkı yaşlı ve görünüşte iyi kalpli biri gibi duran Frisk'e başvurdu. Halk Frisk'in yaptığı açıklamalar karşısında şaşkınlıktan donup kalmıştı. Çünkü Frisk olaydan ateş ve dumandan oluşan iblisleri sorumlu tutuyordu. Frisk'in bu vaazları garip gelse de kasaba halkı ona güvendi ve o ne derse yaptılar. Olayın asıl sorumlusu olan Frisk bir süreliğine de olsa kendi caniliğini örtbas edebilmişti. Daha önce derisini yüzüp öldürdüğü çocukların keskin kokusu ve olayların vahşeti Frisk'i iyice deliliğe sürüklemişti. Kasabanın geri kalan çocuklarını birer birer öldürmeye ve cesetlerini Rogue Nehri'ne atmaya devam etti. Uzun ve başarısız aramaların ardından kasaba halkı bir köprünün altında yeni öldürülmüş çocukların cesetlerini buldular. Eylemlerinden iblisleri sorumlu tutan Frisk halk tarafından kısa sürede yakalandı. Köprüde asılarak idam edildi. Öfkesi geçmeyen halk Frisk'in cesedini linç ederek paramparça etti. Sonrasında ise parçalarını nehre attılar. Köprü böylece bugünkü adını almış oldu. Bu hikaye anlatılan birçok hikayeden sadece biri. Hikayelerin bu kadar çok ve tutarsız olması olayın gerçekçiliğine şüphe düşürüyor. Gerçek hikaye ne olursa olsun köprünün paranormal olarak aktif olduğunu iddia eden birçok insan var. Gece yanan ateşler, nereden geldiği bilinmeyen dumanlar ve daha birçok olay anlatılıyor. Hatta görüntü yakaladıklarını iddia edenler de var. Fakat hiçbir yerde görüntülere ulaşamadım. Ararat Tımarhanesi, Avustralya. Ararat Tımarhanesi 1867'de Victoria'da açıldığında Avustralya'daki en büyük sığınma eviydi. 1997'ye kadar hizmet veren hastane ömür boyunca on binlerce hastayı barındırdı. İsminin kötü olarak anılmasına neden olan ise zihinsel durumları yüzünden normal hapishanelerde barındırılamayan binlerce şiddet suçlusunun buraya gönderilip ölüme terk edilmesiydi. İyileşemeyen ve en kötüsü her an size saldırmayı bekleyen binlerce hasta. Böyle bir yapının içinde çalışanların da hastaları kontrol etmek adına şiddete başvurması, bazı olayların ölüme gitmesi ve bu ölümlerin hiçbir şekilde önemsenmemesi burayı tam bir cehenneme çevirmişti. Hastane 13 binden fazla hastanın ve çalışanın acılar içinde ölümüne tanıklık etti. Çevre halkı da buranın acı çeken ve intikam peşinde olan ruhlarla dolu olduğuna inanıyor. Birçok birbirine benzer hikayeleri anlatsalar da yaşanan gerçek hikayeden daha korkunç olamaz. Güle güle de. Nina DiSanto 2001'de soğuk bir cumartesi akşamı New Jersey'deki kuaför salonunu kapatmakla meşgulken müşterilerinden birinin dükkanın penceresinin dışında olduğunu gördü. Bu Michael'dı. Michael yıllar içinde Nina'nın en iyi arkadaşı olmuştu. Karısı Michael'ı üvey erkek kardeşi için terk ettikten sonra zor bir dönemden geçtiğini ve üstelik çocuklarının velayetini de kaybettiğini biliyordu. Nina onu neşelendirmek için elinden geleni yapmıştı.
Michael ne zaman kuaföre gelse onunla derinlemesine sohbet eder ve hatta bazen de onu içki içmeye götürürdü. O gece kapıyı ona açtığında Michael değişmiş ve hatta mutlu görünüyordu. Ona gülümsedi ve fazla kalamayacağını, sadece uğramak ve onun için yaptığı her şey için Nina'ya teşekkür etmek istediğini söyledi. Biraz sohbet ettiler ve akşam olduğunda her biri kendi yoluna gitti. Ertesi sabah erken saatlerde Nina bir salon çalışanından üzücü bir telefon aldı. Kadın, Michael'ın cesedinin önceki sabah polisler tarafından bulunduğunu söyledi. Bu, Nina'nın onunla salonda konuşmasından yaklaşık 9 saat öncesiydi. Michael intihar etmişti. Bugün buna benzer vakaları yaşadığını iddia eden çok insan var. Onlara göre yakın zamanda ölmüş bir kişinin ruhu veda etmek için hayattayken kendine yakın gördüğü kim varsa bu arkadaş veya aileden biri olabilir, onları son kez ziyarete gelirdi. Bu hayaletler söz konusu olduğunda dayanılacak çok az bilimsel araştırma var. Delil ise hiç yok. Doktorlar ise bu tip vakaları acı kayıplardan sonra insanların bilinç kaybıyla beraber bu tür anılar oluşturmasının doğal ve acıyla başa çıkma yolu olarak görüyor. Rolling Hills Akıl Hastanesi, New York. New York'taki küçük East Bethany kasabası tamamen bu hastaneye ev sahipliği yapmasıyla ünü kazanmıştır. Tesiste zihinsel engellilerin yanı sıra bedensel engelliler, suçlular, evsizler, yetimler ve hatta dul kadınlar barınıyordu. Hastanenin yönetim politikalarından en garip ve saçma olanı ise bu kişilerin neden orada olduklarına bakılmaksızın hepsinin mahkum olarak değerlendirilip ona göre muamele görmesiydi. Tımarhane resmi olarak yaklaşık 2000 hastanın öldüğü ve daha birçoğunun mülk boyunca işaretsiz mezarlara öylece gömüldüğü düşünülüyor. Hastaların genelde kimsesizler olduğunu düşünürsek sırf uğraşmamak adına bu yola başvurmuş olmaları muhtemel. Bölge yüksek miktarda paranormal aktivite ile biliniyor. Bunlardan biri gölge koridorudur. İddialara göre bu koridorda oluşan gölgeler dünyadaki herhangi bir yerde oluşacak gölgelerden daha koyu haldeymiş. Gölgenin bulunduğu yerdeki nesneler tamamen görünmez olduğu iddia ediliyor. Hastanenin en ünlü hayaleti ise burada yaşayıp ölen 228 santimetre boyundaki dev lakaplı Roy Cross'tur. Hayırsever olarak anılan bu hayaletin zararsız olduğu söylense de kendilerine musallat olduğunu ve hayatlarını cehenneme çevirdiğini söyleyen kişiler de mevcut. Bu olayların gerçekliliği tartışılsa da tek gerçeklik bu hastanede yaşamış ve acılar içinde ölmüş insanlar. Hayaletler mi, şeytanlar mı? Pek çok insan hayalet diye bir şeyin olmadığına ve ışıklar yanıp söndüğünde veya musluklar kendi kendine açılıp kapandığında bunun hayaletler yerine bir iblis tarafından yapıldığına inanır. 2011 ile 2012 arasında Latoya Emmons ve 3 çocuğu Indiana Caroline Caddesi'ndeki bir eve yeni taşınmıştı. Latoya taşınır taşınmaz bir şeylerin ters gittiğini hissetti. O ve annesi çocuklar derin uykudayken ve evde başka kimse yokken bodrumdan gelen ayak seslerini ve kapıların gıcırdayarak açıldığını duydular. Bu olay sürekli hale gelmişti. Eve hayaletlerin musallat olduğunu düşünseler de kışın ortasında sinek sürüleri evin verandasını işgal ettiğinde ve çocuklar aniden garip davranmaya başladığında fikirlerini değiştirdiler. Evin 12 yaşındaki küçük kızı Rosa bir keresinde yüksek sesle çığlıklarla uyandığında büyük annesi yanına koştu ve Rosa'nın havalandığını gördü. Latoya en küçük oğlunu dolapta görünmeyen bir varlıkla konuşurken buldu.
Oğlu da görünmez bir varlık tarafından odanın diğer ucuna fırlatıldı. Çocukların istismara uğradığını düşünen komşular çocuk hizmetleri şubesini aradı. Vaka yöneticisi Valerie Washington yerel bir hastanede aileyle görüştü. Röportaj sırasında Valerie Washington, Latoya'nın 9 yaşındaki oğlunun duvarda ve tavanda geriye doğru sürünerek ilerlediğine ve büyük annesini ters çevirdikten sonra ayaklarının üzerine düştüğüne tanık oldu. Bunun üzerine bir şeytan kovucu çağrıldı. Rahip Michael Magnet evde çok sayıda şeytan çıkarma ayini gerçekleştirdi ve mülkün iblislere açılan bir portal olduğunu söyledi. Emmons ailesi kısa süre sonra bu yerden taşındı ve ev 2016'da yıkıldı. Bachelor's Grove Mezarlığı. Bu mezarlık belki de sosyal medyada en çok karşılaştığımız mezarlık olabilir. Burada çekilen hayaletin fotoğrafı bayağı ünlü hale gelmişti. Bir kadın bir mezar taşının üzerinde oturuyor. Bileklerini kavuşturmuş ve eski püskü bir giysi giymiş. Kadınla o kadar çok karşılaşıldı ve o kadar çok ünlü oldu ki ona Bachelor's Grove Madonna'sı diye isim bile takmışlar. Bir diğer adı da mezarlığın Beyaz Lady'sidir. İnsanlar onu dolunay gecelerinde kucağında bir bebekle gördüklerini söylüyorlar. Ancak bu diğer insanların gördüklerine göre çok daha basit kalıyor. İnsanlar normalde orada bulunmayan bir ev, 1940'lardan kalma gangster tarzı bir hayalet araba ve trajik bir şekilde gölette ölmüş olan bir çiftçi ve atını gördüklerini bildiriyorlar. Listeyi uzatmak mümkün çünkü çok fazla raporlanmış paranormal vaka bulunmakta. Union Mezarlığı, Easton, Connecticut. Amerika'nın en perili ve en eski mezarlarından biri Connecticut'ta en az 400 yıl öncesine dayanan küçük bir mezarlıktır. Ed ve Lorraine Warren bile bunun hakkında bir vaka incelemesi yapmasına neden olacak kadar çok musallat olayıyla gündeme gelmiştir. Mezarlık gün boyunca sessiz bir yer olmasına rağmen içinden geçerken mekanın enerjisi çoğu kişiye ağır geldiği söylenir. Geceler ise bu ağır enerji çok daha yoğundur. Paranormal araştırmacılar askerlerin ve çocukların ruhlarını duyduklarını ve gördüklerini bildiriyor. Ancak insanların asıl dikkatini çeken Beyaz Hanım ve Kırmızı Gözler adı altında anlatılan hikayelerdir. Beyaz Hanım'ın kökenini kimse bilmiyor. Ancak hakkında iki popüler hikaye var. Biri onun doğum sırasında ölen bir kadın olduğunu, diğeri ise kocası tarafından öldürülen ve bitişikteki kilisenin arkasındaki bir çukura atılan bir kadın olarak anlatıyor. Kırmızı Gözler biraz daha ürkütücü. 1930'larda caddenin karşısında yanarak ölen Early Kellogg'un kızgın ruhu olduğuna inanılıyor. Görenler ruhun yangından sonraki yanmış vücuduyla dolaştığını, bu nedenle hırıltılı nefes sesi olduğunu söylüyor. Mekanın fazlaca ziyaret edilmesi ve tahribat üzerine polis mezarlığa girmeyi yasakladı. Lenin'in hayaleti. Vladimir Lenin 1923'te felç geçirip ölene kadar Sovyetler Birliği'ndeki en etkili siyasi liderlerden biri olmuştur. Vladimir Lenin hayatının hiçbir noktasında Güney Kutbu'nun kaşifi olmadı. Ancak buna rağmen hayaletinin buralarda dolaştığı söylenir. Kısa bir süre önce erişilmezliğin Güney Kutbu'nda eski bir Sovyet üssü keşfedildi. Bildiğiniz üzere Antarktika Güney Kutbu'na ev sahipliği yapıyor.
Ancak gezegenin en güney noktası kıtanın doğrudan merkezi değil. Kıtanın asıl merkezi kıyıdan çok uzakta olup Antarktika erişilmezlik kutbu olarak bilinir. Sonradan yapılan keşiflerde 1959'da Sovyetler Birliği'nin tam da bu noktada bir üs inşa ettiği ortaya çıktı. Ancak bina 60'larda kara gömüldüğü için unutuldu ve tekrardan bulunması yıllar aldı. Bununla birlikte Vladimir Lenin'in dev bir plastik büstü de bugüne kadar karlar altındaydı. Üssün buraya nasıl yapıldığı gizeminin yanında bulunan arşivlerde ve el yazmalarında ilginç bir durum daha vardı. Bu yazıların iddialarına göre Lenin'in ruhani varlığı buralardaydı ve orada kalanlar artık bu duruma dayanamıyordu. Üssün bulunduğu konum ve zamanında uygulanan gizlilik yüzünden bu söylentileri doğrulamak neredeyse imkansız halde. Diğer bir yönden böyle bir hiçlikte askerlerin aklını oynatmaması zaten bir mucize olurdu. Buckout Yolu Mezarlığı, White Plains, New York. Birkaç yıl önce The Curse of Buckout Road adlı bir Kanada bağımsız filmi yayınlandı. İdare eder bir film, tavsiye ederim. Ama asıl konu filmin arka planı. Yani bölgede anlatılan gerçek olduğu iddia edilen bir hikayeden gelmektedir. Aslında birçok hikaye var diyebiliriz. Buckout yolu New York'un en perili yollarından biri olarak kabul ediliyor ve White Plains, West Harrison bölgesindeki liseliler ve meraklı yetişkinler için bir meydan okuma sahasına dönüşmüş durumda. Yolu asfaltlamadan önce çok daha ürkütücü olduğu söyleniyor. Yol eski bir mezarlığın üzerine yapılmış ve hala kırık mezar taşlarını görebilirsiniz. Geriye kalan en net mezar taşı John Buckout'a aittir. Yolda ilerleyenler ışıkların sönmesi, özellikle el fenerlerinin, hayaletler ve musallatlar gibi birçok vakadan bahsediyorlar. Bunlara ek olarak Buckout yolu üzerindeki kırmızı eve gidip kornaya 3 kez basarsanız albino yamyamlar çıkıp size saldırıyormuş. Bahsedilen başka bir olay ise mezarlığın karşısındaki tepede 3 cadı yakılmış ve Isaac Buckout karısını ve komşusunu yakındaki bir evde öldürmüş. Tüm bu bahsedilen insanların ve cadıların ruhlarının da buraya musallat olduğu söylenmesi bölgeyi en ilgi çekici yerlerden biri yapıyor. Hayalet gemi Jenny. 1840 yılında Hope adlı bir İngiliz balina avlanma gemisinin Güney Shetland adaları yakınlarındaki Drake geçidinin buzuna hapsolmuş ve donmuş bir gemi keşfettiği iddia ediliyor. Gemideki erkekler ve kadınlar tamamen donmuş ve belli ki ölmüşlerdi. Kaptanın yazdığı mektuplara göre Jenny olarak bilinen gemi 1823'ten beri buza saplanmıştı. Fakat bugüne kadar resmi hiçbir kayıt ortaya çıkmadı. Ne böyle bir gemi, ne böyle bir kaptan, ne de böyle bir sefer düzenlenmişti. Hope mürettebatı yanlarına donmuş gemiden sadece kaptanın günlüklerini alarak geri döndü. Donmuş gemi Jenny artık bir efsaneydi ve Güney Okyanusu boyunca birçok yerde bu geminin süzülen hayaletini gördüklerini iddia eden birçok denizci bulunmaktadır. Mezarlık Tepesi, Gettysburg, Pennsylvania.
Mezarlık Tepesi teknik olarak bir mezarlık sayılmaz ama kesinlikle mezarlık olmak için çok ideal bir yerdir. İç savaş sırasında Gettysburg Savaşı en kanlı çatışmalardan biriydi. Savaştan sonra tepede çok sayıda ceset olduğu için ölüm kokusu ezici bir şekilde hissedilebiliyordu. Savaş yüzünden cesetler yeterince hızlı gömülememişti. O kadar kötüydü ki cesetler gömüldükten sonra bile yoldan geçenler kokudan burunlarını kapatıyorlardı. Günümüzde bile insanlar kokuyu önlemek için nane gibi değişik kokular kullanarak bölgeden geçiyorlarmış. Bölgenin trajik hikayesi hayalet hikayelerden daha ağır bastığı kesin. Binlerce ölüm ve mezarsız beden. Tabi diğer olaylardaki gibi paranormal olaylar iddiası burada da bulunmakta. Birçok askeri üniformalı hayaletlerin olduğu rapor edilmiş. Hatta savaş sahnesini tekrar tekrar gördüğünü iddia eden insanlar bile olmuş. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenerek bunu belirtebilir, videoların devamlılığı için bana motivasyon kaynağı olabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize güzel bakın.